Arkadaşlar merhabalar. Bugün size içinde müthiş bilgilerin olduğu çok kaliteli bir video hazırladım. Arkadaşlar bu videomuz yeni anayasa değişiklikleri hakkında soru cevaplarımızdan oluşuyor. Test şeklinde hazırladığımız sorular. Bundan sonra bu sorularımızı sevgili arkadaşlar yüklemeye devam edeceğiz. Her gün bir tane bu şekilde soru cevap şeklinde hazırladığımız, daha doğrusu test şeklinde hazırladığımız soruları yüklemeye devam edeceğiz. İleride sevgili arkadaşlarım özellikle soruyorlar, hocam bu soruları PDF haline getirecek misiniz diye. Bu şekildeki bir çalışmamız da var arkadaşlar. Ama öncelikli olarak mutlaka bu soruları çözmenizi ve öğrenmenizi tavsiye ederim. Evet, YouTube kanalımız Paşa Hoca'da sözü fazla uzatmadan hemen bilgilerimize başlıyoruz. Evet, birinci sorumuz. 1982 Anayasası'na göre yürütme yetkisi ve görevi aşağıdakilerden hangisine aittir? Arkadaşlar artık yürütme yetkisi ve görevi Cumhurbaşkanı'na aittir. Neden? Çünkü 16 Nisan 2017 referandumu sonrasında artık Bakanlar Kurulu 24 Haziran seçimleriyle beraber kaldırılıyor. Yani yürütme yetkisi ve görevi kime aittir şeklinde bir soru görürsek bu sorunun cevabı doğrudan Cumhurbaşkanı. Evet, devam ediyoruz. 1982 Anayasası'na göre Cumhurbaşkanı yürütme yetki ve görevini kullanırken aşağıdakilerden hangisine uygun davranmak zorundadır? Bakalım hangisine uygun davranmak zorundaymış? Tabii ki Cumhurbaşkanı yürütme yetki ve görevini kullanırken anayasa ve kanunlara uygun davranmak zorundadır arkadaşlar. Bu da önemli bir soru bence. Evet. 1982 Anayasası'nda yapılan 2017 referandumu ile yukarıdakilerden hangileri kaldırılmıştır? 24 Haziran seçimleriyle beraber bunlar artık kaldırılıyor. Bunlar hangileri? Başbakanlık ve Bakanlar Kurulu artık kaldırılıyor arkadaşlar. 24 Haziran seçimleriyle beraber artık bunlar olmayacak. Ona da dikkat edelim lütfen. Evet, 1982 Anayasası'na göre yargı yetkisi hangisine aittir? Aslında basit bir soru tabii ki yargı yetkisi sorusunu görmek. Hani belki sizin hocam bu şekilde soru mu olur şeklindeki bir şeyiniz vardır ama şunu da bilmek lazım. Yargı yetkisindeki düzenlemeye göre artık bu yetki bağımsız ve tarafsız, bu ifade önemli, tarafsız mahkemelere aittir. Bu yeni geldi arkadaşlar. 2017 referandumuyla beraber tarafsız ifadesi geldi.
Evet, 1982 Anayasası'na göre yargı yetkisini kullanan bağımsız ve tarafsız mahkemeler bu yetkiyi kimin adına kullanır? Bakalım. Evet, yargı yetkisini bağımsız ve tarafsız mahkemeler Türk milleti adına kullanır arkadaşlar. Bu da önemli bir soru, Türk milleti adına. Evet. Yine önemli değişikliklerden bir tanesiydi. 1982 Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısı kaçtır? Evet, bu şekilde bir soruyla karşılaşırsak herhangi bir sınavda artık üye tam sayısı 600. Yani artık meclisimizde 600 milletvekili var arkadaşlar. Şimdi şunu özellikle bilmenizi istiyorum. Çok soru geliyor bana. İşte hocam biz böyle sorularla karşılaştığımız zaman eski sistem mi alacağız, yeni sistem mi alacağız? Arkadaşlar bunların hepsi artık yeni ve bu bilgileri öğrenmek zorundayız. Ha şimdi şöyle de söyleniyor. Hocam tamam da bu sorular sınavda çıkar mı çıkmaz mı? Orasını bilemeyiz arkadaşlar. Hani biz çıkarsa bu şekilde öğrenmek zorundayız ve bu şekilde cevap vermek zorundayız. Ona göre artık üye tam sayımız kaç? 600 milletvekili. Evet, 1982 Anayasası ile Anayasasının 16 Nisan 2017 değişikliği ile milletvekili seçilme yaşı aşağıdakilerden hangisidir? Artık kaç yaşını dolduran her Türk vatandaşı milletvekili seçilebiliyor? 18 yaşını doldurmuş olmak. 18 yaşını dolduran her Türk vatandaşı milletvekili adayı olabilir arkadaşlar. Evet. 1982 Anayasası'nın 16 Nisan 2017 değişikliğiyle aşağıdakilerden hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkileri arasından çıkarılmıştır? Dikkat edelim arkadaşlar bu tarz sorulara. Evet, hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkileri arasından çıkarılmış bakalım. Erken seçim kararı almak mı? Hayır. Meclis hala erken seçim kararı alabiliyor. OHAL süresini uzatmak mı? Hayır. OHAL süresini meclis uzatıyor zaten. Yalnız OHAL süresi arkadaşlar, OHAL'le ilgili bilmemiz gereken şey şu. OHAL ilanını kim yapar derse Cumhurbaşkanı, süresini kim uzatır derse meclis. Genel görüşme yapmak, evet genel görüşme yapabiliyor meclis. Kamu başdenetçisini seçmek, evet artık hala kamu başdenetçisini seçme yetkisi meclise ait. Bu konuda herhangi bir değişiklik olmadı. Fakat artık 24 Haziran seçimleriyle beraber Başbakanlık kurumu olmayacağına göre artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkileri arasından Başbakanı denetleme çıkarılıyor arkadaşlar. Çok önemli bilgi. Buna dikkat edelim lütfen.
Evet, 1982 Anayasası'nın 2017 değişikliğiyle hangi olağanüstü yönetim usulü kaldırılmıştır? Bu da önemli bir bilgi, lütfen dikkat. Savaş tabii ki kaldırılamaz. Olağanüstü hal duruyor. Tabii afet ve salgın hastalıklarda herhangi problem yok. Fakat arkadaşlar 2017 değişikliğiyle birlikte artık sıkı yönetim kaldırılmıştır. Sıkı yönetim artık yok. Peki sıkı yönetimin unsurları ne oldu hocam? Olağanüstü halin içerisine alındı arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Evet. 1982 Anayasası'na göre vergi, resim, harç ve benzeri yükümlülüklerin muaflık, istisnalar ve indirimleriyle oranlarına ilişkin hükümlerinde kanunun belirttiği yukarı ve aşağı sınırlar içinde değişiklik yapma yetkisi hangisine aittir? Yani vergi alt ve vergi üst limitini kim belirler? Bu da önemli arkadaşlar. Artık vergi alt ve vergi üst limitinin belirleme yetkisi Cumhurbaşkanına aittir. Vergi oranlarını ayarlama yetkisi Cumhurbaşkanına aittir. Oranlarını ayarlama diyorum, lütfen dikkat edin. Yoksa vergi kanunla koyulur ve kanunla kaldırılır arkadaşlar. Oranlarını ayarlama derse Cumhurbaşkanı, lütfen dikkat. Evet, 1982 Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanı seçimleri kaç yılda bir yapılır? Dikkat edin, aynı gün yapılıyor, aynı anda yapılıyor. Artık Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri 5 yılda bir yapılıyor arkadaşlar. Ha, yerel seçimler tabi burada yazmadık ama yerel seçimlerde yine 5 yılda bir yapılıyor. Farkı şu, meclis ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri aynı gün yapılıyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Evet, 1982 Anayasası'na göre bir kişi en fazla kaç defa Cumhurbaşkanı seçilebilir? Bu da önemli. Bir kişi arkadaşlar en fazla 2 defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. 5 yıllıktır görev süresi. 2 defa seçilir. Yani en fazla 10 yıl üzerinden değerlendiriyoruz. Evet, 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi milletvekili adayı olamaz? Çok hassas ve önemli bir soru. Dikkat edelim. Çifte vatandaşlar milletvekili adayı olabilirler. İlkokul mezunu olan kişi milletvekili adayı olabilir. Askerlikle ilişiği olan kişi milletvekili adayı olamaz arkadaşlar. Yani bunu tersten okursak milletvekili adayı olmak için askerlikle ilişiği bulunmaması gerekiyor. Peki hocam taksirli suçtan hüküm giyenler aday olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Çünkü hani neydi taksirli suç? Farkına varmadan dikkatsizlik sonucu işlediğimiz suçlardı. Dolayısıyla bunlar da milletvekili adayı olabilir. Peki hocam 3 dönem milletvekilliği yapmış kişi bir daha aday olabilir mi? Burada herhangi bir problem yok arkadaşlar. Tabii ki aday olabilir. Yani burada askerlik ifadesine dikkat ediyoruz.
Evet, 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisinin milletvekili adayı olması için görevinden çekilmesine gerek yoktur? Yine çok sık karşılaştığımız ve önemli sorulardan bir tanesi. Arkadaşlar, memur olan kişinin tabii ki aday olabilmesi için görevinden çekilmesi gerekiyor. Hakimler ve savcıların yine aynı şekilde. Yükseköğretim Kurulu üyelerinin yine aynı şekilde. Silahlı kuvvetler mensuplarının yine aynı şekilde. Ama işçilerin arkadaşlar milletvekili aday olması için illaki işinden çekilmesine, görevinden çekilmesine gerek yok. Bu da önemli. Karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Lütfen bu soruları dikkatli öğrenelim. Evet. 1982 Anayasası'na göre yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri erken seçim kararı alabilir? Evet, bakalım hangisi ya da hangileri erken seçim kararı alabiliyormuş. Arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanı erken seçim kararı alabilir. Ama dikkat edin, iktidar partisinin erken seçim kararı alma gibi bir lüksü yoktur. Yani doğru yanıtımız burada ne? 1 ve 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanı erken seçim kararı alabiliyor. Evet. 1982 Anayasası'nın 2017 değişiklikleri sonrası yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri Cumhurbaşkanı adayı gösterebilirler? Yine önemli bir değişiklik arkadaşlar. Bakalım hangisi ya da hangileri Cumhurbaşkanı adayı gösterebiliyorlar. Arkadaşlar, siyasi parti meclis grupları Cumhurbaşkanı adayı gösterebilir. Son seçimlerde tek başına ya da birlikte birçok siyasi parti düşünüyoruz. %5 oy almış siyasi partiler aday gösterebilir. Eğer bir siyasi parti tek başına %5'i geçmişse kendi adayını gösterir. Fakat küçük siyasi parti, yani %5'in altında oy almış siyasi partiler bir araya gelip %5'i tamamlarlarsa onlar ortak aday gösterebilirler. Ve ilk kez yine 24 Haziran seçimlerinde uygulanan en az 100.000 seçmen Cumhurbaşkanı adayı gösterebilir. Yani buradaki doğru yanıtımız ne? 1, 2 ve 3. E şıkkı arkadaşlar. Evet. 1982 Anayasası'nın 16 Nisan 2017 değişikliğiyle birlikte bir kişinin Cumhurbaşkanı adayı gösterilebilmesi için en az kaç seçmen istemi gereklidir? Az önceki sorumuzda da vardı zaten. Arkadaşlar, 100.000 seçmen istemiyle bir kişi Cumhurbaşkanı adayı gösterilebiliyor. 100.000 seçmenin istemiyle. Önemli, öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, 1982 Anayasası'na göre Cumhurbaşkanlığı seçimleri en fazla kaç tur üzerinden yapılır? Kaç tur üzerinden yapılır? Önemli bir soru. Arkadaşlar, Cumhurbaşkanı seçimleri en fazla 2 tur üzerinden yapılıp tamamlanıyor. Tur üzerinden diyorum. Demek ki birinci tur yapılıyor. Eğer seçilemezse Cumhurbaşkanı daha sonra ikinci tur yapılıyor. Evet, bakalım.
1982 Anayasası'nın 16 Nisan 2017 değişikliğiyle bir siyasi partinin Cumhurbaşkanı adayı gösterebilmesi için son seçimlerde geçerli oyların en az ne kadarını almış olması gerekiyor? Bu da önemli bir değişiklik. Arkadaşlar son seçimlerde %5 ya da daha fazla oy alan siyasi partiler bir kişiyi Cumhurbaşkanı adayı gösterebiliyorlar. Evet, 1982 Anayasası'na göre bir Cumhurbaşkanı adayı ilk tur oylamada ne kadar oy alırsa Cumhurbaşkanı seçilir. Yine önemli bir değişiklik arkadaşlar. İlk tur oylamada ne kadar oy alırsa Cumhurbaşkanı seçiliyor bir aday. Bakalım arkadaşlar, geçerli oyların yarısını, hayır, geçerli oyların yarısını alan bir kişi Cumhurbaşkanı seçilmez. Geçerli oyların üçte birini, hayır arkadaşlar. Geçerli oyların salt çoğunluğu. İşte cevabımız bu. Yani hocam arkadaşlar şöyle bir beyin fırtınası yapalım. 40 milyon geçerli oy olduğunu düşünüyoruz. 40 milyon geçerli oy var. Ve bu geçerli oyların salt çoğunluğu ne? Arkadaşlar yarısı 20 milyon. Artı 1. Yani 20 milyon artı 1 oy alan kişi Cumhurbaşkanı seçilmiştir. İkinci tur oylamaya gerek yok. Hani geçerli oyların yarısından bir fazladan bahsediyoruz. Artık ikinci tur yapılmaz. İlk turda Cumhurbaşkanı seçilmiş olur. Arkadaşlar bugünkü videomuzda anlatacaklarımız bu kadar. Ekranımızın sağ alt köşesinde abone ol butonuna arkadaşlar tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yine arkadaşlar yepyeni videolarda görüşeceğiz. Bu videoların devamı gelecek. Herkese çalışmalarına başarılar diliyorum. Kolaylıklar.